Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi A V M'de yirmi dört saat kalmaya çalışacağız. Ve gördüğünüz gibi en yakın arkadaşım Ela da yanımda. Ela merhaba de. Ela'yı ben şu an kameramanlık yaptırıyorum tabii ki de. Ee, şey biraz bozulmuş olabilir, biraz kameramanlık yaptırıyorum da Ela. Yok yok, ben hiç bozulmadı, bozulmadım. Hemen e, şey e, Bodrum'dan şey alalım. Kiler midir nedir daha doğrusu adını bilmesem de oradan e, çanta bulalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi çanta bulalım. Şimdi hemen e, kilerde buluşuruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Gördüğünüz gibi bura bizim kiler. Şimdi böyle bir tane çanta seçeceğim. Hangi çantayı seçeyim kanka? Şu karpuzluyu seçelim istersen. Karpuzluyu diyorsun. Bu. Yani bu kamera sığıyor mu bu çantanın içine? O zaman bu çantayı alalım. Evet evet, bu çantayı alalım. Tamam, o zaman şimdi yukarı gidip ay, eşyaları hazırlıyorum. Arkadaşlar burada size bir şey göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar bu benim yeni telefonum. Böyle e, kablolar bir şeyler yaptırdık. Böyle burada böyle e, böyle çok güzel şeyler yapabiliyoruz. Neyse şimdi konuşmayalım. Telefon falan. Arkadaşlar bir de kameralar e, şey e, pili biter falan diye. Gördüğünüz gibi şey yapacağız. E, şimdi dur bir dakika. Başka ne alalım? Arkadaşlar şimdi de fener koyacağım. Arkadaşlar bunlar para çikolata, bayılıyoruz biz bunların tadına. İstiyorsan direkt şimdi yiyelim, olur. Hangi renk istiyorsun? Ben gümüş alacağım. Acayip iyi bu arada tatları. Tamamdır. Ee, bir de aşağı inip yiyecek hazırlarsak işimiz bitmiştir arkadaşlar. A V M'de görüşürüz. Arkadaşlar şunları göstermeden duramadık. İkizler benim kardeşim. Bu da annemle babam. Neyse şimdi A V M'de görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar biz yiyecek bir şey almayacağız. Çünkü A V M zaten kapalı olursa eğer başarabilirsek orada bir sürü yiyecek olacak. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik. Sessiz konuşuyorum çünkü arkadaşlar şey olabilir, yani duyabilirler. Ee, şimdi biz dükkan dükkan gezeceğiz. Saklanacak bir yer var mı diye.
Merhaba. Aa merhaba, siz Atilla değil misiniz? Ha evet, Atilla. Atilla Mysterio. Çok memnun oldum. Evet evet. Hı hı. Çok güzel ş- telefonlarınız falan varmış. Evet, bu ürünler daha yeni geldi. Özellikle de şunlar e, en pahalı olmalarına rağmen çok iyi satılıyorlar. Şöyle geri koyalım. Aa, onlar çok güzelmiş. Babama sorarım ben. Şu an yanımda o kadar param yok da. Aa tamam, anladım. Ee, merhaba. Merhaba. Şey, biz bir soru sorabilir miydik? Dur la, ben önce geldim. Önce ben geldim. İyi, sor, ne soracaksın? Şey şey e, tuvalet neredeydi? Şey, üçüncü kattaydı. Teşekkürler. Gitmeyeceğim ama öylesine sordum. Ah şu gençler. Evet kızlar, siz ne diyecektiniz? Ee, şey biz şey diyecektik. Ne diyecektiniz? Ben de onu soruyorum. Ee, şey burası kaçta kapanıyor? Elinizde kamera da var. Kaçta kapanıyor diyorsunuz. Siz yoksa burada gece gizlice mi kalacaksınız? Hayır efendim, biz sadece A V M vlog çekiyoruz. Ha tamam. A V M bir, bir saat size kapanacak. Tamam arkadaşlar, vlog, vlog biraz kısa sürecek gördüğünüz gibi. Şu an yok arkadaşlar. Ee, merhaba merhaba. Şey, şuradaki çocuk böyle garip garip hareketler yapıyor. Ona uyarım ben çünkü az sonra tepe taklak düşerse e, sizden bilirler çünkü en yakın sizsiniz. Aa tamam, hemen uyarayım. Burada saklanacak bir yer yok da şuraya saklanabiliriz. Kanka buraya çıkabiliyor muyuz? Kaldır beni. Tamam. Biraz da parmak ucuna gir. Yok kanka, uçayım Allah'ım yarabbim ya. Tamam, burada yok. E tabi olmaz, çiçek yeri. Yapma çocuğum. Tamam efendim. Arkadaşlar biz şimdi ikinci kata gideceğiz. Evet şimdi Allah. Ee, burada aslında şu koltukların arkasına saklanabiliriz kanka. Yok canım, o şey ya, şu suya şey oradan ayak gözüküyor. Çocuk yerinde de bir saklanacak alan yok. Tamam şimdi buraya bakalım. Merhaba. Şey, ne yapıyordunuz?
Ben merhaba dedim. Siz de ne yapıyorsunuz dediniz. Ne oluyor burada? Şey merhaba. Ee, bir şey mi arıyordunuz? Ha evet, böyle şey bir elbiseniz vardı sizin. Böyle kıpkırmızı ipince. Böyle ee, bir de yanında topuklu ayakkabıları ve beyaz bir gözlüğü vardı. Aa, o stok tükendi efendim. Öf, ben de onu almaya gelmiştim. Neyse bir gözlükçüye girelim o zaman. Olur kanka. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada yok hiçbir şey. Aa, buraya saklanabiliriz. Buraya bakarlar. Neden? Çünkü bazen buraya saklananlar da var. <gasps> Merhaba, merhaba. Şu gözlüğe bak. O gözlüğünüz güzel bir gözlüktür. Anlıyoruz. Ama yok, biz beğenmedik. Gidelim en iyisi. Arkadaşlar biz şimdi üçüncü kattayız. Merhaba. Merhaba. Ee, video çekmek için izniniz var mı? Ee, tabii ki de var. Yani olmasa biz niye çekelim yani? Biz sadece vlog çek çekiyoruz. A V M'nin kapanmasına on dakika var. A- artık yavaş yavaş çıksanız iyi olur. Şey, e, video çekme izniniz var mıydı? Ya var dedik ya. Ha tamam. Video çekme izniniz var mıydı? Çaktık ya, yine başladınız. Bakın sizi şikayet ederim. Tamam, sadece soruyorum, izniniz var. Var, yeter. Tamam. Arkadaşlar demin resmen deli biriyle karşılaştık. Evet deliydi bu arada. Ay bu temizlik yeri. Tuvaletlere saklanalım bence. Ne gerek var şimdi tuvalete saklanmayı? Şimdi hastalık hastalık vardır. Aa, burada saklansak aşağıdan güvenlikler görür. Arkadaşlar bir türlü saklanacak yer bulamıyoruz ya.
Hiç buraya bakmıyorum bile. Yemek yeri diye. Arkadaşlar biz şimdi düşündük, burada yapabiliriz. Çünkü bakın burada böyle saklanabiliyoruz. Biz burada saklanacağız. Arkadaşlar saat kaç? Arkadaşlar son beş dakika kalmış. Biz hemen buraya girip saklanacağız. Evet, artık herkes çıksın. Ee, süremiz bitmiştir. Artık e, burası kapanıyor. Herkes çıksın, herkes çıksın, herkes çıksın. Aşağı gelelim ve herkes çıkaracağız. Şey, bugün biraz daha geç kapatsanız olur mu? Maalesef. Maalesef öyle bir iznimiz yoktur. Evet, herkes çıksın. Neyse, herkes çıktığına göre ben de çıkayım. Arkadaşlar herkes gitti. Artık buradan çıkıyoruz. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. O zaman biz yemeğimizi yiyelim, sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi balkona gideceğiz. Hadi kanka. Allah! Yakalandık. Gizli kalanlar var. Gelin buraya, çok kötü bir ceza ödersiniz yoksa. Arkadaşlar şimdi biz aceleyle geldik gördüğünüz gibi. Şimdi buradan e, arkadaşım bir şey alacak. Bu arada telefonumu zaten ben yeni aldım. Asla kırılmaz, hiçbir şey olmaz. Çok dayanıklı. Arkadaşım hadi al bir şey. Kanka al. Tamam, ne alayım ne alayım. Tamam, ben bunu alıyorum. Hadi gidelim gidelim. Tamam gidelim. Hadi arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Ben eve dönüşüne çekerim. Arkadaşımı da bırakacağım. Arkadaşlar şimdi ben bu yoldan geçiyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de size telefonumu göstereceğim. Bir dakika çıkarayım. Arkadaşlar, arkadaşlar kamera buradan çekiyordur büyük bir ihtimal. Evet, umarım beni görüyorsunuzdur. Bakın ben buradayım. Ben buradayım. Allah tokan düştü. Neyse. Allah tokan düşüyor. Ha, tamam arkadaşlar şimdi şöyle e, göstereyim.
Telefon düştü. Telefon düştü. Telefon düştü. Allah Allah. Ne olacak? Telefon düştü. Bakayım bakayım. Aa! Telefonum. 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 <laughs> Arkadaşlar ben böyle eve gitmek zorundayım. Görüşürüz. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi sabah eve geldim. Zaten saat çok geçti. Kızım sonunda. Gel bakalım. Aa anne. Eyvah. Olamaz ya. Hadi gel kızım, yürü yürü. Ne oldu çok merak ediyorum. Otur bakalım şöyle. Çocuklar siz şu pufuda oturun. Otur, ver bakayım çantanı. Bu telefon ne? Biz o telefon kaç para verdik? Arkadaşlar ben bittim. Ablam bitti.